Yeah. Style of Turco. Kovalamaca adına çıktık yola, kimseyi tanımayan hayat oyununa. Dereleri, nehirleri, dağları geçtik, barikatları, setleri hep ezdik. Kim durdurabilir bu oyunu? Sayıp sövmek kolay, seni beni boğdu, winner oldu. Kaç dere kaçırmak gözyaşı doldu. Akan tüm öfke selleri doldurup şehirleri vurdu. Irkları öldürüp toprağa kondu. Ağlama ardından Ulubatlı diktiğin bayrak metropol oldu. Gölgesi düştüğü geceler benim, gündüzü deryası dört mevsim. Bu hata vapuruna kaç kere bindin? Kaç kişi tanıdın? Kaçıncı seferin? Kaç kere seviştin sokak ortasında? Yapamadıysan serseri yuh sana. Bulsana kaybettiğin önemi, bir bira tadında yaşadık her şeyi, bir bira uğruna feda ettin. Bazen insanların onurlarını Tanrım affetsin, çıkar uğruna kandırdığınız masum olanları. Ne kadarı hataysa o kadar insan, ne kadarı yalansa o kadar yansan. Şu maskeli yüzler geçidinde kaç rolün varsa o kadar utan. Yeah. Style of Turco. Karalamaca adına çıkmadık yola, felsefeme uzak, beni yargılama. Rapimi, müziğimi, mesajları topla, perspektife bak hep aynı hala. Şu maskeli yüzler geçidi, dört yanı aynı, değişmedi hiçbiri. Kimi geçti, kimi bekledi sezdi, maskeyi çıkaranlar geri geldi. Hoş geldin ama neredeydin? Burası 10. köy, 9'una restim. Realist belgesel sözlerim bekle, mistik vampir olup gelebilirim. Saat sesleri anlamsız ve boş, mekanik bir düzen, bir kurgu ama hoş. Zaman nasıl bir kavram ki evrende, ne kadar gereksiz, tarihte öyle. Savaş günü olmasa barış günü olmaz, doğum günü olmasa ölüm günü olmaz. Kimsenin kolunda saat olmazsa hiç geç kalınmaz, hiç geç kalınmaz. Maskeli yüzler geçidinde yalanlarınız sizleri yaksın. Bugün dün müydü, dün mü bugün? Yaşanılanları unutmak mı çözüm? Ölen her kötü ruh sonunda tövbekar. Ölmeden önce devlet hortumlayanlar son gün iman ediyorsa eğer, kim kötü kim iyi ne fark eder? Reenkarnasyon doğruysa doğan her bebek masum mu? Kaç hayatımızdan yargılanacağız? Kaç kez yanacağız? Biliniyor mu? Durdu, söndü, yine kurudu. Kaç kere oynadık bilmem bu oyunu, kovalamaca adına. Dost anla, rapler geçici, anlamı unutma. Tik tak style motherfucker. Tik tak style motherfucker. Burada mı yollar karanlık? Işık mı kaybettik biraz? Kimse sebebini bilemez. Hadi başla, hadi başla yaz. Anlatabilmeyi isterdim. Sebebini